Şekiller yapacağız. Hadi gel bakalım Bade. Bakın burada hayvanlar var.
Anne. Anne. Bak. Ben zürafa istiyorum.
Efendim. Tamam, zürafa istiyor. O Zehra da boyama yapıyor.
İstiyorum.
Zürafayı bulabilirsem vereceğim. İçinde bir sürü var çünkü Bade. Hangisini nasıl çıkartalım? Bana yardım eder misin lütfen?
Zürafa falan da vardı.
Bade bana yardım etmeye çalışacak şimdi arkadaşlar. Bunları çıkartacağız. İçinde şekiller var. Çıkart bakalım Badiş. Evet arkadaşlar. Ne oldu Zehra? Niye bağırıyorsun? Zehra numara yapma. Sen kilitliyorsun onu değil mi? Zehra beni kandırıyor arkadaşlar. Evet, burada bakın bir sürü hayvanlarımızın parçaları var. Zürafayı buldum bile arkadaşlar. Bu zürafa. Gördün mü Bade? Buldum zürafanı. Ama zürafanın bir sürü parçası kayıp arkadaşlar. Onları nereden bulabiliriz acaba? Bade buradan zürafanın parçalarını bulman gerekiyor anneciğim.
Hmm.
Hadi bakalım.
Abi ben bir tane buldum.
Bakın burada bir sürü vidalar var.
Olsaydı.
Şimdi bu vidaları ne yapacağız? Ama maymun da varmış Bade.
Aa, ben buldum.
Buluyor musun? Aferin. Tamam, ben de bunu dökeyim şöyle bir. Çevireceğim arkadaşlar şimdi bunu. Bunun üstüne maymunumuzu koyacağız.
Ay şaşırdım. Aa, maymun buldum de.
Şöyle bir açalım. Buldun mu? Aferin sana.
Bir tane maymun kafası.
Maymunun parçalarını buluyor Bade. Kafasını, ayaklarını.
Aa.
Orada ne varmış Bade?
Muş.
Muz. Muz yiyor biliyor musunuz maymun?
Biliyorum.
Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet hadi Bade hangi hangi hayvanı yapmayı istersin?
Zürafa tabii ya.
Zürafayı istiyor Bade. Bak burada zebra var. Onun kuyruğu var arkadaşlar. Burada dinozor var galiba. Bu dinozor Bade. Şunları bir alalım buradan.
Anne bu böyle mi?
Bunlarla hiçbir işimiz yok çünkü.
Bu böyle mi?
Şunu da alalım. Atalım buraya. Arkadaşlar nasıl yaptığımızı size gösterelim. Bakın bu bizim matkabımız.
Ben biliyorum.
Buna basıyoruz. Niye basılmıyor? Aa, niye çalışmıyor matkap? Bade.
Aa!
Heh. Bakın bakın.
Buldum.
Evet bir tane ayağın daha buldu Bade. Bakın buraya basacağım şimdi. Ve bunları çıkartacağım arkadaşlar.
Sana da buraya mı anne? Sana da... Aa!
Hadi Bade sen bul, ben de matkapları matkaptan bu vidaları sökeyim.
Sana buldum. Sana buldum.
Ne buldun? Maymunun kuyruğunu mu? Yaşasın. Bade bana maymunun parçalarını bulmaya çalışıyor. Ben de burada vidaları söküyorum arkadaşlar. Çünkü niye, niye biliyor musunuz? Buraya şimdi hayvanlarımızı monta yapacağız.
Bu ne?
Bade ile beraber bakın.
Bu maymunun.
Vidaları. Evet o da maymunun. Yaşasın. Buraya koy bakalım. Ha, zürafayı buldun mu? Ama gövdesini bulamamışsındır. Ben de sana yardım edeyim. Bak kuyruğu zürafanın. Evet gövdesi nerede peki? Ah maymunun kolunu da buldum arkadaşlar. Burada. Ama zürafanın gövdesi nerede Badiş?
Anne.
Zürafanın gövdesi yok. Efendim Zehra?
Timsah.
Anne sen bana pembe koruk aldın değil mi?
Evet. Yapma Bade, yapma. Evet, zürafanın diğer ayağı da buradaymış Bade.
Bakın diyorum.
O değil, o ağaç.
Aç.
Burada ayağı. Şimdi arkadaşlar zürafanın gövdesini bulmamız lazım değil mi Bade?
Bakın.
O ne? Timsah. Timsahı mı buldun?
Hı hı.
Arkadaşlar bu zürafanın gövdesi nerede olabilir acaba? Aa, buldum.
Anne bak ne yaptım.
Buradaymış. Buradaymış arkadaşlar.
Anne bak ne yaptım.
Zürafanın gövdesi. Bade, timsahı mı yapmaya çalışıyorsun? Wow. Çok güzel.
Anne bak. Anne bak.
Bakın timsah.
Bak.
Zehra elini çizmiş. <laughs>
Şu içinde, içinde de bu.
Evet, çok güzel oluyor. Hadi bakalım Bade. Bakayım zürafayı ol, tamamlayabildik mi?
Bir de çarpı çiz.
Gel koy bakalım buraya zürafayı. Buraya koy.
Başka maymunun şeyi yok.
Dur, bu zürafanın değil aşkım. Bu başka. Bu zürafanın sadece.
Hı.
Bakalım zürafa tamamlayabilmek için arkadaşlar bütün parçalarını bulabildik mi?
Aslan! Bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aslanımız bile var. Evet. Evet, bu kafası. Bu gövdesi.
Wee, maymun.
Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Zürafanın boyu çok uzun olur.
Anne değiştirelim mi?
Bu ayağı.
Anne değiştirelim mi?
Neyi bu kuyruğu? Bu da ayağı. Aa, bu hangi ayağı acaba?
E anne.
Efendim Badeciğim?
İki tane mi muz yiyor?
Evet.
Öf.
Bu da ayağı. Üç tane ayağı oldu.
Anne muzu almaya çalışıyorum.
Dördüncü ayağı nerede bunun? Bak Bade, zürafayı tamamladım.
Bunu bana vermiyor.
Ne vermiyor? Anneciğim çekmiyor aşkım, kırılır o öyle.
Muzu.
Zürafanın diğer ayağını da buldum. Buradaymış arkadaşlar. Bakın artık zürafanın ayakları tamamlandı. İşte bu kadar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu zürafayı buraya montalayacağız.
Bak kafasını koydum.
Bade hadi bana yardım etmelisin anneciğim.
Kolunu koydum.
Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu vidaları buraya geçireceğiz. Böyle. Ve kapatacağız. Zürafa bozulmaması için bu şekilde onu vidalayacağız gövdesine.
Bunu nereye koyuyorum? Bunu nereye koyuyorum?
Şimdi bunun arkasına bu vidaları takacağım arkadaşlar.
Bunu nereye koyuyorum?
Zürafamızın vidalarını tamamlayacağız.
Bunu nereye koyuyorum?
Neyi aşkım?
Bunları.
Dur onlara değil. Gel bir zürafa yapalım. Hadi sen şimdi bunun arkasına bu vidayı tak Bade. Bu vidayı tak bakalım. Bade bu vidayı taksın. Tak aşkım vidasını. Zürafamızın boyu kocaman olacak değil mi Bade? Bakın burada matkap setimiz var. Matkabımız var. Çevirsene anneciğim.
Hı?
Hı, tamam ben çevirdim. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi zürafamıza.
Uh-oh.
Kuyruğu ve kafası tamam ama ayakları kaldı.
Ben maymunları çok severim.
Çok mu seversin? Bade hatırlıyor musun biz hayvanat bahçesine gidiyorduk. Sen maymunlarla oynuyordun.
Evet ve orada evet ve Orada timsah vardı.
Evet. Hadi gel Bade.
Bir daha ona gidelim.
Ve yılan vardı. Yılan da var.
Yılan da vardı.
Bana bir daha oraya gidelim.
Bir de balık, bir de
Parçasına, parçasına.
Tamam.
balıklara gitmiş.
Hadi gel Bade, sen şimdi bu ayağını buraya yapıştırman gerekiyor.
Oo, bu ne? Bu tavşan.
Bakayım. Evet tavşan.
Bu ne? Domuz.
Hani? Oy, domuz da varmış burada.
Hmm.
Bade şimdi bu, bunun ayağını takman gerekiyor vidayla. Şuradan al bu vidanın arkasına.
Hangisi?
Bak şu vidanın arkası. Hayır o değil. Heh. Yuvarlağı alacaksın. Yuvarlak olan var ya. Heh. Şimdi bunu zürafanın ayağına tak bakalım.
Anne, anne bak.
Sabitlensin, tamam mı?
Anne, kafası el kesiyor.
Aa, kafanda el geziyor. Yoksa sen Wednesday misin Zehra? <laughs> Evet Bade bunu taktı. Şimdi ben bunu böyle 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 yapacağım ve içine geçireceğim arkadaşlar. Ayakları sağlam olacak.
Oynayacak.
Şimdi sıra bu ayaklarını takmaya geldi.
Anne, Bade'nin de var.
Zürafamız tamamlanıyor.
Bade'nin de var.
Ne var Bade'nin?
Bak, kafasına bak.
Aa, Bade'nin kafasında bir el geziyor arkadaşlar. Şuraya bakın. İnanamıyorum Bade. Kafanın içinde el geziyor. Wednesday eli mi yoksa? Wednesday eli mi acaba?
Anne bunlar ne?
<laughs> Bir dakika bakacağım. Onlar da başka şekillerini kopartmak için.
Anne şu kopmuş.
E, o kopmamış. Bak bu şekilleri buradan kopartıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra bunları buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi vidalama zamanı. Matkaplayacağız.
Anne ben, ben
Bade şu vidaları söker misin anneciğim? Hadi çabuk ol.
şekerim.
Şimdi bunu takacağız oraya. Sen bu vidaları sök. Bade vidaları söküyor.
Anne baksana.
Sök bakalım.
Anne, şunları çekerim.
Anne ben şeylerini buldum.
Dur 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 çekelim. Bade'nin ayağına batmasın.
Anne bak.
Bakayım.
Ben bunu da çekerim.
Ben bunları buldum.
Hepsini çektik bu tarafa.
Bak.
Zehra timsah mı buldun? Zehra sen de istersen hayvanların parçalarını buraya ayır.
Bunları mı yapacağım?
Hepsi karışmış olur mu?
Bunları mı yani yapacağım?
E onları sök bakalım Bade. Bunları sök oradan. Sök, çıkart bunları. Bade matkapla şimdi çıkarsın.
Anne ya.
Arkadaşlar bakın zürafamıza. Nasıl olmuş?
Anne bunu ayırdım.
Zehra nasıl olmuş zürafa anneciğim?
Çok güzel.
Hadi sen de bu parçalarını bunları böyle hepsini birleştirelim olur mu Zehra? Biraz sonra arkadaşlar bu zürafayı buraya Bade montalayacak.
Aha, anne bak.
Şöyle montalanacak buraya.
Anne bak. Elinde muz var maymunun.
Muz var. Ne olabilir o? Maymun. Evet maymunun parçalarını ben sana vereyim Zehra. Sen onları ayır bir tarafa, tamam mı? Şuraya koy mesela maymunu. Evet arkadaşlar Bade de burada. Bak bunlar zebranın. Zehracığım bu zebra.
Anne çıkardım.
Çıkardım,
Fili, fil mi o?
Çıkardım. Ne çıkardım?
Anne anne maymunun şeyini buldum.
Tamam. Kafasını koy Zehra maymunun arasına.
Yaptım. Ne yaptım?
Bak bu ağaçlar da maymunlar içindir.
Yaptım anne.
Evet.
Tamam o diğerlerini de çıkart Badeciğim.
Anne şurada başka ağaçlar da var.
Evet. Bunlar da su aygırının Zehra. Şu şuraya.
Ya.
Evet. Başka hangisi varmış?
Anne bu da anne.
Bak burada dört tane kocaman ayak var. Bu da var.
Anne.
Bunlar filin sanırım arkadaşlar.
Hı?
Bunları da buraya yerleştirelim.
Şurada bir tane daha var.
Ağaç. Evet. Burada tavşan var.
Anne bunları koparmışlar.
Bu maymun. Maymunun gövdesi sanırım.
Çok koktu.
Ne oldu? Neden?
Osurdu.
Tövbe tövbe. Ayıp ayıp, öyle şeyler konuşulmaz. Bu kurbağa mı acaba, timsah mı? Timsah olabilir.
Hayır, timsah bu.
Tamam.
Timsah bor olur.
Evet arkadaşlar.
Anne bak. Anne timsahın kuru bor olur.
Evet. Bu aslan. Bu da tavşan. Zehra bak, bu tavşan anneciğim.
Çıkarıyorum.
Bu aslanın.
Çıkardım.
Hmm, çıkarttın mı? Aferin sana. Bu kimin olabilir acaba? Karar veremedim Zehra. Bu ayak aslanın ayağına benzemiyor. Tavşanın ayağı olabilir.
Ne?
Burada bir sürü böyle şeyler var.
Hangi ayağı?
Acaba bunlar kimin?
Anne, anne sen bunu taksana.
Şöyle koyalım. Aslanla tavşan çok karışmış. Zehra koy bakayım, bir tavşanla aslanı çok karıştırdık. Acaba onların hangileri? Evet Bade, söktün mü bütün şeylerimizi? Bade sökmeye çalışıyor arkadaşlar.
Anne!
Bunları çöpe atalım. Ne oldu Zehra? Niye bağırıyorsun Zehra?
Wow.
Tamam dur, şunları bir çıkartalım önce şuradan. Heh, bak burada başka parçalar varmış Zehra. Onları da koyalım yerine. Bak şunları da bul bakalım.
Biz kek yaptık.
Kek yaptık. Evet Bade, ben, Zehra üçümüz beraber kek yaptık.
Yardım ettik. Flamingo, flamingo.
Hangisi?
Bu.
Hayır, o Aslı'nın kuyruğu.
Aa.
Bak bunlar, bu ne?
Aa, şöyle bak.
Bu hangisinin? Şunun. Bu zebranın ayağı.
Çıkardım hepsini. Çıkardım hepsini.
Koy bakalım. Evet Bade, şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ay şurada da.
Buraya buraya bir tane vida takacaksın.
Hı?
Dur. Bak şunun aynısından bir tane daha takacaksın buraya Bade.
Hı?
Yani şunu tak. Aslında bu böyle olması gerekiyor. Biz bunu ters takmışız sanırım. Ters mi düz mü? Çözemedim. Şöyle yapalım. Sen bunu buraya tak Bade vidasını, tamam mı? Vida tak onun içine.
Hangi?
Mavinin içine.
Hangi?
Tak, fark etmez. Yeşil tak. Hepsi olur.
Nerede? O mu?
Hı, onu takıyorsun.
O mu?
Şu maymun arkadaşlar.
Anne ya.
Bunlar da aslan.
Dur.
Ha, bu tavşan. Bunlar tavşanın ayakları Zehra.
Aa!
Bu aslanın ayağı.
Aa!
Bade niye bağırıyorsun? Tavşanın parçasını buldum. Bu da timsah. Zehra sen hangisini yapmak istiyorsun? Maymun mu yapmak istiyorsun yoksa timsah mı?
Maymun.
Tamam, Zehra maymun istiyor.
Ba.
Bade sen niye bağırıyorsun?
Ba.
Filin parçalarını buldum Zehroş.
Ba.
Ay fil de çok tatlıymış.
Anne. Anne Aç.
Şuraya attım. Ne açayım anneciğim? Yanlış yapıyorsun. Öyle değil. Gel önce kafasını koyacaksın.
Be.
Sonra gövdesine. Gövdeyi koyacağız. Gövde. Kafasını koyacağız. Bu gövdesini koyacağız.
Isı.
Şöyle. Koy bakalım. Evet. Şimdi arkasına vida takacaksın. Vida. Öyle değil. Nerede vidanın arkası? Şurada bak. Al onu. Al. Bunun arkasına tak. Bade niye döküyorsun? Kızdırma beni Büşra Bade. Dur şöyle düzeltelim iyice. Heh. Tak bakalım Zehra vidayı arkasına.
Buraya mı?
Hı hı.
İşte.
Elini çevir şimdi. Hayır onu değil, onu değil. Bu elinizle yapılıyor.
Anne bir tane daha kalmış.
Bade yerlere dökme. Çevir Zehra.
Tamam.
Zehra şimdi fil, şey, maymunun vidasını taktık. Evet arkadaşlar vidasını taktık. Bakın bu şekilde oldu.
Ve anne sallanıyor bir de.
Şimdi hangisini takacağız Zehra? Evet. Şimdi Zehra ellerini takalım istersen.
Be.
Bak bu eli may maymunun elinde muz var. Gel. Bir bakayım. Bir bakayım göster bana. Bakayım elini nereye takabiliriz? Ay biz yanlış mı taktık? Şuraya mı takacaktık acaba? Kafasını yanlış yere taktık Zehra. Şuraya takacaktık. Tüh yanlış oldu.
Hı hı. Benim parçası nerede?
Bir üst kata takacağız. Çıkart onu. Şu üstüne tak. Şuraya. Heh, buraya takacağız. Heh, evet oraya takacakmışız.
Buraya. Zürafayı yaptınız mı?
Evet. Güzel olmuş mu?
Hey.
Sakın bozma. Evet Zehra tak bakalım bunu şimdi.
Bari bak şöyle de yapabiliyorsun.
Zehra ne yapıyorsun? Gel.
Şöyle.
Zehra beni bırakıp gitti arkadaşlar. Tek başıma kaldım.
Buradayım.
Bak Zehra gel şimdi elini tak.
Şöyle de yapabiliriz.
Zehra elini takar mısın? Hadi gel. Şöyle olması gerekiyor sanırım arkadaşlar. Bu şekilde.
Ben ayaklarımı niye yapamıyorum? Hı? Şöyle şöyle yapıyoruz ya böyle.
Zehra hadi. Ben yapmıyorum o zaman. Bırakıyorum senin maymununu. Sen kendin yaparsın.
Şöyle.
Zehra yapmıyor arkadaşlar maymununu. Zehra bırak kızım. Niye aldın şimdi zürafayı sen? Sen niye elliyorsun? Kavga etmeyin. Bırak zürafayı Zehra İnci. Bak, kopsun zürafanız. Ben oynamıyorum.
Böyle.
Kavga ediyorlar arkadaşlar. Kanalımız... Ay, Zehra ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seninle oyun oynamayacağım. Her seferinde böyle yapıyorsun. Her seferinde oyunumuzda oyun bozancılık çıkartıyorsun Zehra.
Ver.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun. Kapatıyorum videoyu da. Sizinle bir daha oyun oynamayacağım. Bade'yi üzdün. Görüyor musun kardeşini üzdün. Bu hareketler sana hiç yakışmıyor. Gel Bade ikimiz birlikte oynayalım. Tamam gel. Zehra her sefer, her zamanki gibi böyle kavga çıkartmayı başardı. Tamam gel ağlama gel. Hadi otur buraya.
Bade zürafa yapmak istemişti zaten Zehra. Bade zaten zürafa istedi. Sen maymun istiyordun. Zürafa Bade'nin. Tamam. Ağlama. Hadi sen oraya onu montalamaya çalış. Gel beraber montalayalım. Gel. Gel. Tamam ağlama. Hadi gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.